Yoruldum.
Gel ye.
Çok uzakta buldum arabaya ya.
He? Nerede?
Hoş bulduk.
Nerede buldun?
Şurada.
Yukarıda mı?
Evet.
Şimdi böyle geldin de.
Yok ta. Aa, burası dolu.
Orayı temizlik yapıyor. Ha. Gel sen böyle.
Salona.
Tabii.
Şunu.
Her çocuk.
Meyveler var içinde.
He.
Dur bir dakika, bir şey var, onu çıkarayım da.
He.
Onu Hülya ya da Ayhan gelip alacak.
Ne o?
Şunu.
Ne? Onlara ait.
Döndün mukaddes?
Geldim.
Hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Tava var içinde.
Ha.
Bir baksın tava doğru mu aldık? Ne?
Senin için giyindim.
Annemle benim için daha dün dile gün de bu elbise vardı.
He işte.
Allah.
Ne yapayım?
Ne giyeceğim normalde de giyin evde.
Giyiyorum zaten artık eskisin eskimiyor.
Kızım. Gel. Gel biraz, gel biraz, gel biraz, gel biraz.
Aydın Bey süpürürsem rahatsız etmem değil mi sizi?
Çok tatlı.
Yok yok, istediğini yap.
Çay kahve bir şey ister misiniz?
Kahve içelim mi Aydın?
Aa, İçmem.
Sen de iç.
İstemiyor canım.
Biz içeriz daha sonra. Mukaddes odayı pişirip bitirsin.
Hı.
Ha, bak atlı da orada.
Ah, bak atlıyor istedim ben.
Ha, istedim.
Hayır, televizyondan duymadın mı Muazzeze bacının vefat ettiğini?
Yok.
Ha, dün oldu.
Hiç söylemedi ki. Ya da ben çok açım o askerlere çok.
Ah anne ah.
Ah Aydın yandılar. Ne kıymetli insanı. Gencecikleri de var. Daha yaş biraz orta.
Hüseyin yazmış.
Çok. Kim?
Yücel.
Güzel mi? Evet.
Yücel. Günaydın. Nasılsın, iyi misin? Abacımı ha şimdi Aydın geldi, o da bana söylüyor, benim haberim yoktu. Amin amin. 78 yaşındaymış. Ya defterimi ama sağ ol anam, sağ ol. Arayayım hemen. Ha. Nasıl hava güzel değil mi? Evet.
Açar açar ama 2 gün İstanbul'a da verdi yağmur. Dur bak. Güya pastırma yazı ama yağmurlu bekliyor.
Yok ki yağmur yok.
Yarın dedi 2 gün. Bitiyormuş öğle ana.
Yok yok, günlük güneşlik veriyor.
Ey daha 15'te herkes. Kızlar gitti mi o kız? Ha, kim söyledi? Bir Nalan söyledi.
Anne doğum gününü kutluyorum.
Bak doğum günü kutluyorum Aydın olsun. Sağ ol diyor, sağ ol.
Nice yaşlara.
Nice yaşlara diyor. Yani söyleme.
20'lik kızlar.
20'lik kızlar diyor. <laughs> Hadi öptüm. Hadi güle güle. Aydın bizi köfteciye götür.
Nereye?
Köfteciye Beşiktaş'taki.
Aa.
Dün Nalan diyor önünden geçti. Seni hatırladım diyor köftecide. Şey istiyorum bir de o şampuanım bitti.
Ha. Nalan ablanın oradan alırız.
Ama işte indiğimizde hem köfte yeriz.
Nalan ablanın doğum gününü mü kutladın?
Dün onlar şeye gitti.
O ıvır zıvır aksesuarlar vardı.
Ne?
Palyaçolar falan atsınlar. Atın onları artık.
Aa, sen kafayı üşüttün galiba.
Niye?
Benim aksesuarımla ne alaka?
Hayır, fazlalık.
Fazla.
Bu nedir? Mesela yapma çiçek.
Aa, ne kadar.
A, bir de çaydanlığın içine koymuş.
Evet, o çaydanlık antika.
Ha belli.
Kaç senelik biliyor musun?
Anne ne antikası, atma kendinden.
50 senelik. 50 senelik.
Bu ne? At şunları.
Hayır elleme. Aa, ben
Neye benziyor? Hele bu kurbağa.
ne kadar seviyorum onu.
Ne gerek?
Bir de Aydın şu şeyi yaptıralım avizeyi. Kırıldı ya.
Hangi?
Şu hani
Ha unuttum onu ya. Vallahi. O nasıl?
meydana koyayım da git gel Kıbrıs. Evet. İyi değil o kadar.
Evet.
Ne oluyor?
Ya, yanlış anlama.
Ha.
Yine evin buz buz.
Aa, aşı, hava çok güzel diye hafif yaptım açayım.
Tamam, yok yok açma anne, gidiyorum.
Yok biraz açık.
Yok yok gidiyorum. Ben gidiyorum.
Yok yoğurt da koyduk da ondan diyor. Biraz da.
Dondum.
Sabahleyin çok sıcak dedi, bu da geldi.
Kız Angel, üşümüyor musun kızım?
Hafif yaptım. Ben çok ince giyiniyor.
Dondum ya. Bu nasıl bir hava? Bunlar hiçbir şey yakmıyor.
Saat kaç?
Titredik.
Aa, bu biz kahvemizi içelim.
Kaban. Kahve içiyor.
Aa, beni gönderiyorlar. Bak bak bak.
Kahvaltı bile etmemiş.
Ne zamanınız geçiyor?
Kahve.
Öyle mi?
Muka yapar şimdi içeriz.
İyi.
Ama kahvenin yanına çikolatamız yok. Hiç. İki tane gofret aldıracaktım sabah unuttum.
Aa, aa, iyi. Yemeseniz de olur yanında bir şey.
Tabii canım.
Küçük lokumlar olaydı.
He. Ve hep bak
Yer söyleme. Söyleme.
Bodrum'da bana hep lokum getiriyorlardı.
Ben alırım, tamam. Kıbrıs'tan bir şey istiyor musun?
Ne bileyim orada ne var ki?
Ay sen Kıbrıs'a benden önce gittin.
Gittim de aydın seneler geçti.
Yani bir şey istiyorsan getireyim.
Ama ne var orada bilmiyorum ki.
Neyse ben çalışıp döneceğim.
Sen de dolaşamazsın çarşı.
Yo, alırım istediğim bir şey. Değil mi?
Bir yere git.
Aldığın bluz durdu. Duruyor.
He, bir yere gitmiyorum ki. Eskisi gibi gezsem
Her gün dışarıdaydın anne.
her gün. Her gün gezerdim ben. Baban gelir ben çıkardım öyle. Babana bir çorba yapardım bayılır.
Sen mesela şu an üşümüyor musun?
Hiç üşümüyorum.
Allah.
Ama senin fanilen yok. Bende fanile var. Yün elbise hırka. Üşünür mü?
Eski kadın.
Yoksa
Angel da üşümüş, dondum diyor. Değil mi kızım?
sen şimdi buradan nereye?
İşlerim var, onları halledip
Buralarda mı işleri?
yok Sarıyer'e doğru gideceğim.
İyi.
Ondan sonra
Ben balkona. Aha. Bir tane büyük nevresimi de oraya asarım.
Tamam.
Heh.
smokinimi çıkaracağım.
Acele etme.
Smokin giyeceğim.
He?
Smokinimi koyacağım. Repertuarımı hazırlayacağım.
Tabii, tabii evladım.
Özel bir gece.
Evet. Ay bak şimdi şu an bir şey diyecektim sana unuttum.
Anne özel...
Bak şeyi gösterecektim.
Ha, tamam söyleme.
İnternetten.
Ha, tamam göstereceğim.
He, hadi göster.
Dinle, özel bir gece.
He.
Deniz Seki ile ben çıkıyoruz.
Ha, iyi. Çok güzel. Allah güvendirsin Allah.
Pazar günü de dönüyorum Allah'ın izniyle.
Yine öğleden kaçta?
Ha, işi yine 11.30-12 uçağıyla.
İyi, iyi, iyi.
Geliyorum. Ondan sonra işte hayırlısı. Sonra burada bir işim var.
Biliyorum.
Ya. Kim gitmiş?
Nalan arkadaşlarımla. Ah, çok giderdim ben de ama şimdi gidemiyorum ki.
Sarıyer'de iniyorsun. Orada lokantalar, balık lokantaları. Bir yemeklerini yemişler. 3.30'da yine aynı vapur dönüyor. Beşiktaş'ta bırakıyor.
Hı.
Çok giderdik. Sana diyor söylemedim diyor, gelmiyorsun diyor. Dün yapmış yani yaş gününü arkadaşlarına.
Ha. Ha.
Aman diyor ne olacak zaten.
Anladım. Meyvelerini de aldım.
İyi.
3 meyve. Mandalina, elma, muz.
Ha. Muz iyi. Çok sağ ol evlat. Ben de pırasa aldırttım.
İyi anacığım, o zaman ben müsaade istiyorum.
Tamam evladım. Hadi kalk.
Bir an önce işlerimi halledeyim.
Madem işlerin trafiğe de
Pazartesi gelirim sana.
Allah iznine hayırlısından bir git gel de.
Ha, duanı eksik etme.
Allah'a emanet. Dün güzel banyomu yaptım.
Çok şükür.
Çok şükür.
Hadi öptüm.
Hadi Aydın'ım hayırlısından git, hayırlısından gel.
Hadi. Kolay gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Araban nerede?
Biraz ileride.
Bu tarafta değil mi?
Ha.
Yukarıda.
Buradan geçeceğim ama geç. Epey yürüyeceğim.
Ha, arabayla geçeceğim.
Ha, hadi dua et.
Ya ederim.
Kıbrıs'a gidiyorum.
Ha, iyi yolculuklar.
Sağ ol. Kız. Sağ ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın siz gidiyorsunuz güneş çıkıyor. <laughs> Geldiğinizde kapat.
Ha? Ha, şimdi kapatabilirsin anne kaloriferi.
Niye? Kapanır mı canım?
Kapa kapa gidiyorum.
Yoğurtları koy. Dalga geçme.
Hadi anacığım dua et.
Hadi dur dua ediyorum bak şimdi Allah'la.
Hadi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bismillah.
Ben de dua ediyorum.
Hadi güle sen de.
Ha, sağ olasın mukaddes.